İşte bu kuyruğun peşine düşülür. Bu kuyruğun peşinden giden, peşine düşen karlı kim? Karlı hangi kuyruk? Merak ediyorsanız haberimizi sonuna kadar izleyin. Beğenirseniz paylaşın. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Elde edilecek gelirin bir kısmı ihtiyaç sahipleri ve engelli kardeşlerimiz için kullanılacaktır.
Balıkçılar hareketlendi. Bulana para ödülü. Bu balığın kuyruğuna Türkiye Cumhuriyeti Devleti para veriyor. Haberin tamamını izleyiniz, beğenirseniz paylaşınız. İşte konuyla ilgili haber. Türkiye Büyük Millet Meclisi Dışişleri Komisyonu'nda Tarım ve Orman Bakanlığı Balıkçılık ve Su Ürünleri Genel Müdürü Mustafa Altuğ Atalay, Türkiye'de balıkçılığın avcılık ve kültür balıkçılığı olarak gerçekleştirildiğini belirtti. Balon balığı kuyruğu getir, adet başına beş T L'yi götür. Altuğ Atalay, Türkiye'deki avcılık kapasitesi Karadeniz'in, Marmara'nın ve Ege'nin, hatta Akdeniz'de eklersek kaldıramayacağı kadar büyük bir potansiyele sahip. İstanbul'daki balıkçı teknelerinin her biri kırk metre, kırk beş metre boyunda. Bunlar okyanuslara göre yapılmış tekneler. Yurt dışına gönderilmesi Türkiye'nin avantajına. Hatta balıkçılıkta gelişmiş ülkelerin filolarına baktığımız zaman dünyanın pek çok denizlerine yayılmış bu avcılığı yapan bir filoya sahip. Türkiye'de bu yolda ilerliyor dedi. Balon balığı kuyruğunun bir milyon adete kadar her bir adedi başına beş T L destekleme ödemesi yapılacak. Kuyruk alımı otuz bir Aralık iki bin yirmiye kadar gerçekleştirilecek, ancak daha öncesinde bir milyona ulaşıldığında SUBİS üzerinden alım durdurulacak. Kuyruk alımı bugünden itibaren beş iş günü sonra başlayacak. Balon balıkları bütün olarak karaya çıkartılmayacak. Çıkartıldığının tespiti halinde bu durum hakkında tutanak tutulacak ve getirilen bütün balıklar destekleme kapsamına alınmayacak.